Allahü Teala'ya yakınlık, lezzettir. Abdullah el Baltacı Hazretleri Evliya'nın büyüklerindendir. 658, miladi 1260. Senesinden sonra vefat etti. Ebül Fethi el ileri gelen talebelerindendir. Buyurdu ki, Allahü Teala'ya yakınlık, lezzettir. Ondan ayrılmak, ona karşı yabancılık, ölümdür. Kalp, birçok tarafa yönelebilir onu hangi tarafa yönlendirirsen, başka her tarafa kapanır. Bir kimse hem dünyaya ve hem de ahirete yönelemez. Bunlardan biri diğerine mani olur. Yaratılmış olan bir şeye, şehvet arzusu ile bakan kimse, o şeyden ibret alamaz ve o şeyden faydalanamaz. Benim makamım ubudiyettir, Allahü Teala'ya teveccüh ve ikbal, yani ona yönelmektir. İçim ve dışım onun ilmiyle doldu. Her tarafım onun nuru ile aydınlandı. Mukarreb odur ki, kendisine kalbi selim, küfür, dalalet, günahlar ve afetlerden salim, ihlaz ile dolu olan kalp verilen kimsedir. Öyle ki, Allahü Teala'dan başka her şeyden kurtulmuştur. O kalp, Allahü Teala'nın rızasından başka bir şey bulunmayan bir kaptır, İşte bu ve bunun gibi güzel hasletlere sahip olan zata mukarreb denir. İnsanlarla birlikte bulunmakta güzel ahlak onlarla iyi geçinmektir. Alimler ile beraber olmakta güzel ahlak onlara ihtiyacı olduğunu bilmek ve onlara edebe uygun olarak dinlemekle olur. Marifet ehli ile bulunmakta güzel ahlak sükun üzere, ümitli ve sabırlı olarak beklemekle olur. Yüksek evliya ile beraber olmakta güzel ahlak kırıklık halinde bulunmakla olur. Allahü Teala vicdanlardaki gizli sırlara, insanın her nefeste ve her haldeki haline muttalidir, hepsini bilir. Hangi kalbi kendisine yönelmiş görürse, onu felaketlerden, sıkıntılardan, sapıklıklardan ve fitnelerden muhafaza eder. Kim dünyayı, insanı Allahü Teala'dan uzaklaştıran şeyleri istemekle meşgul olursa, Allahü Teala onu zillete müptela kılar. Kalbinde kendisini kötülükten koruyan bir kuvvet bulunmayan kimse harap olmuştur. Normal insanların bozulmasının alameti amirlerinin kendilerine zulmetmesiyle meydana çıkar. Büyük zatların ileri gelen alimlerin bozulmasının alameti de dinde çeşitli karışıklıkların ve fitnelerin ortaya çıkmasıdır. Nefsini tanıyan kimse insanların övmelerini aldırmaz. Salihlerin hizmetinde bulunan kimse yükselir. Allahü Teala'nın kendisine salihlere hürmet etmekten mahrum ettiği kimse insanlardan gelen sıkıntılara müptela olur. 22 Kasım 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek